Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha. Bugün Growtopia'da arkadaşlar Harvest geldi. Hemen şöyle göstereyim. Harvest geldi ve ben de Zeus yapmaya karar verdim. Çünkü Zeus fiyatları düştü. Gördüğünüz üzere tamı tamına yüz kırk tane mooncake aldım. Arkadaşlar yüz kırk tane mooncake aldım. O adamlar pul diyor da anlamıyor herhalde. Neyse. Ne alaka şimdi konumuzla. Şimdi ben yüz kırk tane mooncake aldım arkadaşlar. Ee, yaklaşık beş beş buçuk V L arası bir şey tuttu tanesi. Bir dakika, şöyle kendimi rahatsız etmeyin alacağım. Tamam. Şimdi e, beş beş buçuk V L arası tuttu. Bu da yaklaşık bir yedi yüz yedi yüz yetmiş V L arası bir şey tuttu arkadaşlar. Yani e, yedi yüz yedi yüz yetmiş yedi yüz ile yedi yüz yetmiş V L arası bir şeye e, Zeus yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben e, bunu yapacağım şimdi arkadaşlar. Gerekli olan arkadaşlar toplamda yüz kırk tane balans mooncake gerekiyor. Ama bunu yapmadan önce bir B C atacağım. Doink Zeus. Tamam. Tamam. B C attık. Belki insan gelir. Şimdi arkadaşlar e, yüz yirmi tanesi Zeus yapmak için gerekiyor. E, dirt, dirt. Şunun üstünü kapatalım. yüz yirmi tane balans mooncake e, gerekiyor şimdi şey için. Sonra ne vardı bir dakika lan. Nasıl? E, bundan gerekiyordu galiba. Longevity. Bir de şu yeşilden gerekiyordu. Abi dur bir dakika. Şunu internetten bakacağım yine. Emin olmak istiyorum. Şimdi yanlış bir şey yaparım. <laughs> Yemiyor. Şuradan bakayım hemen. Hemen yapılış açık zaten. Longevity ve Prosperity'ymiş, tamam. Balance Mooncake. yirmi tane Songipian yapacağım. Bunun için de yüz yirmi tane şey lazım. Balance Mooncake lazım. Longevity lazım. Ve Prosperity, e, Prosperity lazım. Bunları attık arkadaşlar. Şimdi üç, iki, bir. Vurdum. Evet abi, yirmi tane Songipian çıktı. yirmi Songipian. Şimdi yirmi tane Songipian arkadaşlar. E, Zeus yapacağız. Zeus yapmak için de yirmi tane Songipian, yirmi tane Balance Mooncake ve yirmi tane Longevity lazım. Şimdi yapıyoruz arkadaşlar. yirmi Songipian. Abi çok pahalı bunlar ya. yirmi Balance. yirmi tane Longevity. Ama tanrım, kayıtta mıyım? Kayıttayım, tamam.
Haydi bakalım.
üç iki.
Hocam. Mucize arıyoruz. Vol iki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Zeus yaptık. Abone olup like atarsanız çok teşekkürler. Ee, bu kadar da görüşmek üzere. Bay bay.